Sana akıl fikir versin. Ne
Bir tane video vardı, onu izleyelim ya, dur. Şu modacı video şeyini de geçelim artık ya. AK Parti sözlerini C H P söylemiş gibi sorduk diye bir videoydu. Heh, aynen bu video. Erdoğan'ın sözlerini Kılıçdaroğlu söylemiş gibi sorduk. Bakın A K P'lilerden ne tepki aldık. Hadi bakalım.
Erken seçim olmalı mı abi sizce?
Ne?
Erken seçim olmalı mı?
Hayır hayır canım yok. Ne gerek var ki?
AK Parti'den memnunsunuz.
Tabii ki.
Peki şunu soracağım. Kılıçdaroğlu dün e, yönümüzü Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeliyiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya Kılıçdaroğlu saçmalıyor, ne bugün bir başka bir şey söylüyor, ertesi gün başka bir şey söylüyor.
Hı hı.
O da ne yaptığını bilmiyor ki.
Sizce yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeli miyiz?
Hayır hayır, zaten Avrupa bize düşman ya. Daha biz kendi kendimizi idare ediyoruz. Ne
İzleyin bak, R'yi iyi izleyin.
gerek var ki? Onlar bize muhtaç.
Evet.
R'yi izleyin.
Erdoğan söyledi.
Ha,
Abi Erdoğan söylemiş ya o sözü. Çok pardon.
ha Erdoğan mı söyledi? Erdoğan söylese doğrudur.
Hı hı. Doğru mudur?
Doğrudur, o dediyse
O dediyse doğrudur. O dediyse vardır bir bildiği ya. Kılıçdaroğlu söylediyse yanlıştır.
doğrudur.
Çevirmeli miyiz yönümüzü Avrupa'ya, Amerika'ya?
Pek siyasete giremem de yani onlar daha iyisini bilir.
Hı hı. Evet.
Bizim
E Kılıçdaroğlu da siyasetçi. <laughs>
bir şey dememiz yanlış olur. O diyorsa doğrudur.
Erdoğan diyorsa doğrudur.
Çok fena korkuyorlar ya. Çok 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 fena korkuyorlar. Ya korkuyorlar ya böyle inanılmaz radikal bir sevgileri var. Yani ikisinden başka bir seçenek yok yani. Üçüncü bir seçenek yok.
Çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Spiker de güzel taklit yapıyor ha bu arada. Güzel rol yapıyor. Beğendim. Bakalım nelerle karşılaşacağız daha.
Bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi ben bugüne kadar yani doğdum büyüdüm <clears throat> kırk beş sene hep AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye veriyorsunuz.
Daha önce de Saadet Partisi'ne veriyordum. Şu anda AK Parti'ye veriyorum.
Peki dün Kılıçdaroğlu e, yönümüzü Avrupa'ya çevirmeliyiz, onlarla birlikte olmalıyız dedi.
Evet. Kılıçdaroğlu zaten Türkiye'yi şu anda ikiye bölen bir insandır yani.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben hiç kendisini zaten sevmedim, sevmem.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok yanlış yapıyor. Avrupa <clears throat> ve Amerika ona yardım eder bahanesiyle Türkiye'yi birbirine karıştırmak istiyorlar.
Sizce çevirmeli miyiz yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya?
Hayır. Hiçbir zaman. Avrupa'ya ve Amerika hiçbir zaman güvenilmez.
Hı hı.
Yani biz Müslüman olarak doğduk. Ee, Biz bütün kardeşlerimize, fakirlere, yetimlere, yoksullara yardım etsek ne kadar o kadar iyidir. Avrupa ülkelerine ve Amerika hiçbir zaman güven olmaz.
Peki siz, evet. Recep Tayyip
Müslüman ülkeler de keşke birazcık bizi sevse de karşılıklı olsa bu sevgi. Yani. Yani ırkçılık yapmak istemiyorum. Irkçı bir insan zaten değilim. Bunları söylememe gerek yok ama belki ilk defa canlı yayınımızı izleyenler vardır. Da.
Araplar bizi sevmiyor. Bu büyük bir gerçek. Ne Suudi Arabistan Arapları ne de Suriyeliler. Sevmezler bizi çok fazla. Arapların geneli Türkleri sevmez zaten.
Nereden söylemiş olabilir
Zamanında neler neler yaptılar. Özellikle Osmanlı zamanında İngilizlerle birleşip bizi sattıklarını falan belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani bizim onları sevdiğimiz, onları koruduğumuz kadar yarın bir gün bizim başımıza gelse ben hiçbir Müslüman denilen ülkenin Türkiye'ye yardım edeceğine kesinlikle inanmıyorum. Şahsi fikrim.
mi sizce böyle bir şey? Söyleseydi ne düşünürdünüz? Yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevireceğiz deseydi ne düşünürdünüz?
Yani ben ondan öyle bir şey beklemiyordum. Recep Tayyip Erdoğan öyle bir şey diyemez, diyemez. Yani ben inanmıyorum, öyle bir şey söyleyemez yani.
Bunu Recep Tayyip Erdoğan söyledi dün.
Evet.
Bu açıklamayı o yaptı.
Kendisi mi söyledi?
Kendisi söyledi.
Ne söyledi?
Yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeliyiz ve geleceğimizi onlarla birlikte inşa etmeliyiz dedi.
Tabii şu anda hayat şartları onu göre gösteriyor. Yani yönümüzü
Tak R'ye çık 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 böyle diye.
gösteriyor ama hangi yönden?
Direkt böyle yüz seksenle giderken R'ye tak. yüz seksenle giderken R'ye tak ki şanzımanı patlat. Veya araba takla açsın.
Hı hı.
Kendi geleceğimiz, neslimizin yani
Dayı yapma. Komik oluyor. Yapma yapma. Yapma.
iyi yönde olması lazım ama kötü şeyde olduğu zaman onlara güven olmaz ben demek istedim ama yönümüzü her türlü mecbur.
Hı hı.
Bütün dünya birbirine
Dayı demin Müslümandık. Müslüman kardeşler. Avrupalılar şöyleydi böyleydi falan filan.
bağlıdır mecbur yani diyemem.
İyi mi olur diyorsunuz Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirsek yönümüzü?
Beraber el ele olursa iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Demek ki ben teşekkür ederim.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmamalı.
AK Parti'den memnun musunuz? Onu da soralım.
Şu anda AK Parti'den başka ülkeyi yönetebilecek lider olmadığı için memnunum.
Dün Kılıçdaroğlu e, yönümüzü Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeliyiz dedi. E, onlarla birlikte olmalıyız dedi gelecekte. Ne düşünüyorsunuz?
Zaten AK Parti de aynısını söylüyor. Doğru.
Zaten Recep Tayyip Erdoğan söylemişti dün.
Evet.
Evet.
E,
Bak yemin ediyorum size. Bu adam konuşurken çok mantıklı bir şey söyleyecek dedim kendi kendime içimden. Çünkü çok düzgün konuşuyor. En azından bir bahanesi var hani şu anki hükümeti desteklemekle alakalı. Cidden bu adamın mantıklı bir şey söyleyeceğini tahmin etmiştim ya. Harbiden bak yemin ediyorum size. Bir bak o kadar insan sarrafı oldum ki bir insan konuşmaya başlayınca artık aşağı yukarı neler söyleyeceğini veya ne kadar cahilce veya ne kadar mantıklı bir şey söyleyeceğini anlayabiliyorum.
yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeliyiz demişti.
Doğrudur.
Ne düşündünüz?
Doğrudur.
Ne düşünüyorsunuz sizce?
Doğrudur. Amerika'ya, işte Avrupa'ya çevirmeliyiz. Doğrudur. Geleceğimiz o tarafta olduğu için.
Düne kadar peki ey Amerika, ey Avrupa diyordu ya da dış güçler diyorduk hep. Şimdi nasıl çevirmeliyiz? Neden çevirmeliyiz?
Ee, ey Amerika dış güçler bu si- siyasete giriyor. Ben pek siyasetçi değilim.
İşte. Merhabalar, konuşalım
Vallahi adam çok mantıklı konuştu. Helal olsun ya.
Mantıklı. Ben çok anlamam diyor hani siyasetten. O siyaset diyor. Helal olsun ya. Böyle böyle AK Partili olsun canımı yesin. Benim herhangi bir AK Parti ile de alakası yok. Ben zaten <clears throat> Türkiye'deki hiçbir partiyi desteklemiyorum. Türkiye'deki hiçbir partiye güvenmiyorum. O ayrı bir konu. Siyaseti ben de sevmem. Ama böyle konuşsun hiçbir problem yok yani herhangi bir partiyle. Yoksa C H P'liler çok mu akıllı anasını satayım? Yani geçen bir video izledim C H P'lilerle alakalı. C H P'lilerle röportaj yapıyorlar. Yani onlar da yani AK Partili seçmeninden çok da farklı değillerdi bizim eleştirdiğimiz. Birisi dini kullanıyor, birisi Atatürk'ü kullanıyor. Birisi dini duyguları sömürüyor, sömürüyor, birisi milli duyguları sömürüyor. Yani bunun AK Parti ile, C H P ile, M H P ile, şu parti ile, bu parti ile alakalı değil bu durum. Genel olarak Türkiye'deki hiçbir partinin tam olarak Türkiye'yi yönetebileceğini zaten düşünmüyorum. Ha, iyinin kötüsü vardır. Birisi daha iyidir, birisi daha kötüdür. Vesaire vesaire.
Mı? Erken seçim
Ama bir gün ben başa geçersem dostlar, hiç merak etmeyin, her şey çok farklı olacak.
olmalı mı sizce diye soruyoruz. Olsun mu?
Hiç umurumda değil.
Hı hı. Bir erken seçim olursa kim desteklersiniz peki?
AK Parti'yi desteklerim.
Kılıçdaroğlu dün yönümüzü Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeliyiz dedi. Ee, ve evet gelecekte e, onlarla birlikte kurmalıyız.
Kılıçdaroğlu mu dedi bunu?
Ben başa geçersem bütün sokak hayvanlarına ücretsiz mama dağıtacağım. Bir tane sokak hayvanından para almayacağım.
Hani ülkeyi dedi.
Kılıçdaroğlu mu dedi bunu?
Evet. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben tam tersini duydum sanırım.
Tayyip mi söylemişti? Erdoğan söylemişti.
Erdoğan söyledi.
Ne düşündünüz peki bu konuda?
Ee, bence e, yönümüzü Asya'ya çevirmeliyiz.
Hı hı.
Asya, Asya Birliği,
Neden abla?
Peki yönümüzü Avrupa'ya
Türk Kardeşliği.
Asya.
ve Amerika'ya çevirirsek
Çinliler deşsin bizi.
eğer, siz e, AK Parti'ye oy vermeye devam eder misiniz?
Düşünmem gerekiyor.
Etkiler mi sizi?
Şu anda yani çok yeni bir konu, düşünmem gerekiyor o konu hakkında.
Hı hı. Peki bunu ilk duyduğunuzda sizi etkiledi mi mesela? Düşündürdü mü?
Ama siz yanlış biliyorsunuz.
Yok Erdoğan, ben yanlış söyledim.
Kılıçdaroğlu dediniz.
Aynen kafam karıştı oradan. Erdoğan söyle, söyledi ya bu sözü. O an bir düşündünüz mü yani AK Parti'ye oy verip vermemeyi?
Erdoğan kim? Cumhurbaşkanı değil mi?
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyeceksiniz ablacığım.
Erken seçim olmalı mı diye soruyoruz. Olsun mu sizce erken seçim?
Seçimden bıktık artık. Yeter.
Olmasın mı?
Olmasın tabii. Ne bu ülkeye biz
Olsa kime, ki, kime oy verirsiniz diye soralım.
AK Parti'ye başka oy verecek parti mi var?
AK Parti mi? Ha şunu soracağım abi. Kılıçdaroğlu dün yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika, Amerika'ya çevirmeliyiz dedi ve onlarla birlikte olmalıyız dedi.
Bırak Kılıçdaroğlu'na ne köy olur ne kasaba.
Ne düşünüyorsunuz? Yönümüzü sizce Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeli miyiz?
Hayır, biz kendi kendimize yeteriz. Gerek.
Vallahi yetmiyoruz be kral. Kendi kendimize yetiyorsak sırılçıplak soyunman lazım. Muhtemelen üzerindeki her şey Amerika Avrupa'dan geliyor.
Erken seçim olsa ne olacak ki?
Birçok şey.
Devlete zarar, millete zarar.
Peki seçim olsa kime oy verirsiniz?
O belli değil. Kararımı o zaman vereceğim.
AK Parti'den memnun musunuz? Yönetimden memnun musunuz?
Ba bayrağa, sancağa, millete, devlete saygılı olan veririm.
Hı hı. Şunu sorayım. Kılıçdaroğlu e, yönümüzü Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeliyiz ve onlarla birlikte olmalıyız dedi.
Ben Kılıçdaroğlu'yla işim olmaz ki. Kılıçdaroğlu'nun kırk tane yalanı
Kristaloğlu ne abi? <laughs> Kristaloğlu. Yok Elmasoğlu.
var. Ne?
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kristaloğlu.
Hiçbir şey düşünmüyorum çünkü akıllı bir adam değil ki.
Yönümüzü Evet. Amerika'ya Avrupa'ya çevirmeli miyiz yönümüzü sizce?
Evet.
Yok canım ya, neyi çevirecek ya? Bayrağı onca bayrağa, sancağa, millete, devlete sahip olması lazım. Çanakkale'de ölen şehitlerimiz, biz onlara minnettar borcuyuz.
Hı hı.
Minnettar
Doğru, borçluyuz. Onlar sayesinde şu anda bu kadar rahat yaşıyoruz. Rahat yaşamıyoruz da onlar sayesinde şu an buradayız diyelim. İşte problem de tam olarak buradan çıkıyor. Lan benim dedelerim zaten yeteri kadar savaşmış. Benim rahat bir hayat sürmem gerekiyor ya.
borcuyuz yani.
Ben niye savaşmaya devam ediyorum hala?
Onların hakkını ödeyemezdik.
Bunu Recep Tayyip Erdoğan söyledi.
Kılıçdaroğlu, Kristaloğlu.
Tamam mı?
Bu sözü.
Avrupa'ya çevirmeliyiz yüzümüzü diye. Erdoğan'ın sözü o.
Aynen, Erdoğan'ın sözü bu.
E olabilir.
Yönümüzü Avrupa'ya çevirmeliyiz, Amerika'ya çevirmeliyiz.
Erdoğan, Erdoğan da bu memleketin çocuğu.
Evet.
Kılıçdaroğlu da bu memleketin çocuğu. Yani biz ayrım diye bir şey yok.
Evet.
Abi sabahtan beri <laughs> Kılıçdaroğlu'na <laughs> sallıyorsun ya.
Herkes bu memleketin çocuğudur.
Size çevirmeli miyiz yani yönümüzü Avrupa'ya, Amerika'ya?
Nereye çevirmeli? E öyle bir bilgim yok ki bir çevirsin.
Onlarla birlikte yönet... Hı hı.
Ondan önce kimler vardı? Mahvetmişlerdi değil mi?
Hı hı.
Rezil ederler her yeri.
Peki şunu da soracağım. Dün Kılıçdaroğlu işte yönümüzü Amerika'ya ve Avrupa'ya çevirmeliyiz. Onlarla birlikte olmalıyız dedi. Türkiye'yi onlarla birlikte kuracağız dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Allah Allah. Hayır, kesinlikle. Biz kendimiz kuramıyoruz mu?
Hı hı.
O kim o? Amerika kim oluyor?
Hı hı.
Değil mi? Hayır, kesinlikle.
Onu Erdoğan söyledi ama.
Nasıl?
Erdoğan söyledi onu.
Recep Tayyip Erdoğan söylemiş bu sözü.
Nasıl, ne demiş?
Yani Avrupa'ya ve Amerika'ya dönmeliyiz yönümüzü demiş.
Erdoğan.
Hayır, öyle olmaz.
Erdoğan söylemiş. Ne düşünüyorsunuz?
Hayır, öyle olmaz.
Abla söyledi ya.
Onu o,
Söylemez, söylemez öyle bir şey. Kesinlikle söylemez.
o öyle olmaz. Hayır. Biz kendimiz varız.
Öyle bir şey söylemiş olsa ne düşünürdünüz?
Söylemiş olsa değil, yapsa.
Hayır, olmaz. Öyle olmaz. Avrupa'ya yönelmeyiz. Kendimiz bak çok güzel her şeyi yapıyoruz.
Hı hı. Yani
<coughs> Abla ne yapıyoruz? Gözünü seveyim ya. Çevrede gördüğün her şey Avrupa'dan geliyor.
ama söyledi öyle bir şey. Yani neden söylemiş olabilir sizce? Neden yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeliyiz demiş olabilir sizce Erdoğan?
Bilmiyorum ki.
Hı hı.
Ay ay.